Merhaba arkadaşlar, Süper Lig'in on beşinci haftasında Konyaspor ile Yeni Malatyaspor bugün saat yirmide Konya Büyükşehir Belediye Stadyumunda karşı karşıya gelecek. Maçı beIN Sports bir kanalından canlı takip edebilirsiniz. Maçın hakemi Alper Ulusoy. Takımların son durumlarına baktığımızda Konyaspor bu sezonun sürpriz ekiplerinden. İlhan Hoca takımına çok iyi futbol oynatıyor. dört maçlık galibiyet serileri son oynadıkları Antep maçında bitse de yine çok iyi mücadele ettiler. Takımın çoğu maçta az gol yemesini sağlayan ikili Ahmet ve Abdülkerim'in eksikliği nedeniyle kaybettiklerini düşünüyorum. Bu maçta önemli bir eksikleri yok. Yeni Malatyaspor ise düşme hattında bulunuyor. İstikrarsız bir sezon geçiriyorlar. Sumudica'nın gelmesiyle biraz toparlansalar da devamını getiremediler. Son maçlarında Galatasaray'ın rotasyonlu kadrosu ve Ertaç'ın mükemmel performansı ile iyi oynamadan bir puan aldılar. Bu maçta formda Konyaspor'un, istikrarı bir türlü yakalayamayan Yeni Malatyaspor karşısından galibiyetle ayrılacağını düşünüyorum. Her iki takıma da başarılar. İyi olan kazansın. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Hoşçakalın.